Rüyanızda bilmediğiniz şeyleri görmek isterseniz Ya Fettah esmasına sarılın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Ya Fettah ismi şerifin havasları konusunda sizlere bilgiler sunmak istiyorum. Her türlü zorlukları açan ve kolaylaştıran demektir. Günde zikir sayısı dört yüz seksen dokuz defa maddi manevi hayırlar için okunur. Ya Fettah isminin zikrine devam edenler Allah hayır ve bereketini ihsan eder, darlık ve sıkıntı çekmez. Okuyanın kalbi nurlanır, işleri kolaylaşır, makam ve mertebesi yükselir. Kimseye de muhtaç olmaz. Sabah namazlarının ardından sağ elini kalbine koyarak yetmiş bir kere okuyanın kalbi temizlenir, temizlenir. Yatarken okuyana rüyasında bilmediği şeyler gösterilir. Bizzat biz kendimiz tecrübe ettik. Zor bir durumda kurtuluşa ermek için niyet ederek Utarit saatinde dört yüz seksen dokuz kez okunur. Düşmanının dost olması niyetiyle Utarit saatinde dört yüz seksen dokuz defa okunmaya devam edilirse düşmanın dost olur. Zikri virt edinen kimsenin gözlerinden manevi perde kalkar, kendisine hiçbir zararlı zarar vermez. Bu mübarek isim hürmetine Allah o kimseye gayıp aleminin hazinelerini açar. Tabii ki itikat, inanç çok önemlidir. Bu ismi virt edinerek, edinerek Allah'tan herhangi bir konuda dilekte bulunan kimsenin dileği geri çevrilmez. Maddi kapılarda kendisine açılır ve hayatı boyunca işlerinde başarılı olur. Bir Arabi ayının ilk cuma günü Ya Fettah Ya Rezzak isimlerini yazıp bir iş yerinin yüksek bir yerine asan ve her gün iş yerine geldiğinde yedi yüz doksan yedi kez Ya Fettah Ya Rezzak Celle Celaluhu isimlerini birlikte okuyan kimse iş yerinde işlerine yetişemeyecek kadar bol işe ve müşteriye kavuşur. Hayırlı ve bol kazanç elde eder. İş yeri zararlı ve kötü şeylerden korunur. Sabah namazından sonra elini göğsüne koyup on beş kez okumaya devam edenin kalbi aydınlanır. İşleri kolaylaşır ve rızkı bol olur. Ya Fettah ismini virt edinen kimseye Allah gayip hazinelerinin kapılarını açar, hiç ummadığı yerlerden ihsanlarda bulunur. Maddi olarak da bütün kapılar kendisine açıktır. Hayatı boyunca tuttuğunu koparır, işlerini başarır.
Evlenmek isteyen bir kız bir Arabi ayının ilk cumasında ve sela vaktinde Ya Fettah ismini temiz bir kağıda yazıp beyaz ipekli bir mendile sarıp göğsünde taşır ve her gün sabah namazı vaktinde dört yüz seksen dokuz kez Ya Fettah ismini okur ve yedi hafta kadar devam ederse bu müddet içerisinde Allah kendisine hayırlı bir eş ihsan eder. Allah hayırlısını versin. Sevgili takipçilerim, için daralıyorsa Ya Fettah de. Allah size maddi ve manevi kapılarını açacaktır. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.